Bakanı.
آرش
در رابطه با همکاری
Mütevazı bir salon, seslerin yükselmediği fazlasıyla ciddi bir ortam.
با آقای سفیر
Burası İran İçişleri Bakanlığı makamı. Yani dünyanın odak noktasındaki birkaç adresten biri.
که مرز امن، مرز دوستی
یعنی مجموعه هفتاد درصد رسانه‌های
İran'ın İçişleri Bakanı Purmuhammedi kapılarını Türk medyasında ilk kez Kanal D'ye açtı. Kimi zaman net konuştu, kimi zaman satır aralarında Türkiye'ye mesaj, Amerika'ya gözdağı verdi.
و اجازه ندیم یاد شهید داشت سال جاری
Önce Kuzey Irak. Acaba İran gerçekten de Kuzey Irak'ta P K K'ya karşı operasyon yaptı mı, yapıyor mu?
دو سه ماه اخیر بیش از
Son üç ayda Kürt bölgesindeki terör gruplarından otuz kişiyi tutukladık.
سی نفر از
Çatışmalarda da dört kişi öldürüldü. Biz terör gruplarını takip ettik, ateş de açtık ama başka ülkelerin sınırları içine bilerek girmedik.
تروریست در منطقه کردنشین که با عنوان پژاک در دارند، این گروه ها پشتیبانی بکنن از فعالیت‌های تروریستی چه در داخل ترکیه و چه در داخل
İranlı bakan sıcak takibi bu sözlerle doğruluyor. Doğrularken de Türkiye'ye ilginç bir mesaj yolluyor. Bu uğurda şehit verdik diyor.
دو، ما با قدرت مصممیم که جلوی فعالیت تروریستی رو در کشورمون بگیریم.
Daha geçen hafta birkaç yaralı ve şehit verdik. Biz var gücümüzle terör eylemlerini durdurmaya kararlıyız.
یک. دو، از مرزهامون اجازه ندیم ناامنی به کشورهای دوست و برادرمون مثل ترکیه و به خصوص ترکیه منتقل بشه.
Dost ve komşu ülkelerimize karşı, özellikle Türkiye'ye karşı sınırlarımızdan bir terör eylemi gelmesini istemiyoruz.
Bakan Muhammedi Türkiye'ye önce böyle bir mesaj, ardından da deyim yerindeyse bir buket çiçek veriyor. Teröre karşı işbirliği yapmamız gerek diyor.
دقیق و در حال حرکت انجام داد.
بله، ما مسائل کلی زیادی داریم، اما یه سری مسائل مترابط و مشکلات مشترک هم داریم و اون فعالیت‌های برخی از گروه‌های تروریستی است که زندگی رو بر مردم دو کشور سخت.
Ortak noktalarımızdan biri de ortak sorunlarımız. Bunlardan biri bazı terör örgütlerinin faaliyetleridir. Bu iki ülke halkının huzur içinde yaşamasını engelliyor. Özellikle Türkiye, Irak'ın yeni hükümeti ve İran'ın işbirliği bölgede güvenliği en iyi şekilde sağlayacaktır.
ما فکر می‌کنیم که این گروه‌های تروریستی ربطی به مسائل قومی نداره.
Peki bu işbirliği yalnızca iyi komşuluk adına ve terörle mücadele için mi isteniyor? Yoksa İran, Amerika ile ipler gerilirken saflarını güçlendirmeye mi çalışıyor? P K K ile mücadelende yanında Amerika'yı değil beni buluyorsun diyerek muhtemel bir Amerikan saldırısında Türkiye'nin hiç değilse tarafsız kalmasını mı amaçlıyor?
مجروح. ما با قدرت
Bu soruların yanıtları satır aralarından öteye gidemiyor. Ancak İran İçişleri Bakanı Amerika ile restleşmede yine net konuşuyor.
شناخته شده ای ما هیچ تجاوزی رو از قوانین بین‌المللی بر نمی‌تابیم، نمی‌خوایم منحرف بشیم، اما زورم نمی‌پذیریم.
Biz uluslararası yasalardan sapmayı düşünmüyoruz ama hakkı olmayan zalimce bir mantığa da teslim olmayız.
تسلیم منطق غیر حق و زور و ظالمانه هم نمیشیم. این منطقی که همه.